Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşıma çıkacak yürek kimde varmış bir görelim. Yakala! Ka! Yakala! Beni rahat bırak. Ha ha! Gerçek beni asla bulamayacaksın. <laughs> Güzel, güzel. Gölge klonu tekniğimi, tüh, klonlanmayı icat eden benim.
İlk kan.
Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibarettir. Ulusu saldırı!
Takım arkadaşın katledildi.
Yakala!
Geri çekil.
Harekete dikkat!
Düşman katledildi.
Yakala! Tiyo! Dişime göre bir rakip arıyorum. Çifte bela!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bulutsu saldırı. Yanlış maymuna bulaştın.
Takım arkadaşın katledildi. Yanlara dikkat. Tamam.
Ben her yerdeyim.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum. Ne oldu? Yemedi mi? <laughs>
Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Yakala! Demek hayat çifte bela.
Geri çekil.
Tiye! Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemez.
Düşman katledildi.
Heh, beni var eden dağ kadar inatçıyım.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Yakala! Ben her yerdeyim.
Geri çekil.
Yakala! Yakala! Ka!
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Yakala! Bulutsu saldırı! Çifte bela!
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Ulti hazır değil.
Harekete dikkat!
Düşman katledildi.
Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur.
Yanlara dikkat. Anlaşıldı.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak. Yakala!
Ben her yerdeyim.
Seri katil. Düşman katledildi.
Hmm. Güzel ve sessiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Çifte bela.
Kana susamış. Geri çekil. Saldır.
Ha ha! Gerçek beni asla bulamayacaksın.
Tamam.
Bulutsu saldırı.
Seri katil. Katledildin.
Demek ölüm buymuş.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Saldır. Kuleniz takımın bir kule yıktı.
Bilin bakalım kim döndü? Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Düşman seri katile bağladı. Ulti hazır değil.
Ben ben her yerdeyim.
Ezip geçti. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum. Gölge klonu tekniği mi?
Kana susamış.
Klonlanmayı icat eden benim. Yolluğum olsun bu da.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yakala! Dişime göre bir rakip arıyorum. Çifte bela! Tiya! Yakala!
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Yakala!
Katledildin. Düşman lordu katledildi.
Demek ölmek buymuş.
Toplan. Buraya kadar.
Bilin bakalım kim döndü? Ve ben her yerdeyim.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üst kuleniz saldırı altında.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Ezip geçti.
Ka! Tiya! Ka! Tiya! Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada? Yakala! Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Rakipsiz.
Güzel, güzel. Çifte bela.
Buraya kadar.
Bulutu saldırı.
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Efsanevi. Üst kuleniz saldırı altında.
Gümüş ejderi koruma işini bana itelediğine inanamıyorum. <laughs> Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur.
Düşman katledildi.
Ben artık Ulu Maymun Kral değilim. Sadece sopası ve gayesi olan bir adamım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tiya! Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur. Yakala! Ka!
Takımın lordu katledildi.
Demek ölüm buymuş. Ee, neyin lorduyum demiştin sen?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bilin bakalım kim döndü? Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibaret.
Geri çekil.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Çifte bela! Ka!
Bir kuleyi yıktın. Seri katil.
Ka! Yakala!
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Ben her yerde.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Buraya kadar.
<laughs> Güzel, güzel.
Takımın bir kule katledildi.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Maymunsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Geri çekil.
Ben artık ulu maymun kral değilim.
Takım arkadaşın katledildi.
Sadece sopası ve gayesi olan bir adam. Gölge klonu tekniği mi? Klonlar
Katledildin.
Demek ölüm buymuş.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bilin bakalım kim döndü?
Takım arkadaşın katledildi.
Bu şehirlerin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Düşman katledildi.
Tia! Yakala!
Lord'da toplan.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Takımın lordu katletti.
Heh, beni var eden dağ kadar inatçıyım.
Seri katil. Buraya kadar.
İşte böyle.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Tia! Bulutlu saldırı!
Bir düşmanı katlettin.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada? Bulutlu saldırı! Ka! Tia! Bu mesele benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur. Ben her yerdeyim.
Bir düşmanı katlettin.
Bir dahaki sefere alayını yer.
Rakip katledildi. Zafer!